Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz bir değişik yumurta açıyoruz. İçinde değişik şeyler var. Hadi açalım birlikte. Nereden açacaksam bakmadım.
Hadi açalım. Şöyle bir gösterseydik dışını falan.
Evet, tamamdır.
<laughs> Dayanamadı sabırsız. Birazcık değişik. İçinde yiyecek var mı?
Bilmem. Yoksa
Sadece oyuncak mı?
bilmiyorum.
Bence açıldı artık. Şöyle kapağını aç.
Evet.
Getir bakalım, dökme bir.
Bu ne ya? Bu nasıl bir oyuncak?
Aa, oyun hamuru var.
Evet.
Bir tane oyun hamuru çıktı çocuklar.
Bir tane de oyuncak çıktı. Değişik.
Bu karettanın kalıbı galiba.
Bana söyleyeyim. Bu nasıl bir oyuncak ya?
Bakayım. Bir tane şöyle oyuncak çıktı.
Dur ben yapayım.
Ver.
Nasıl bir oyuncak? Şöyle.
Ha, topaçmış.
Nasıl topaç ya?
Hani baban almıştı ya sana büyük bir tane. Ver bakayım.
Evet ama bu nereden takılıyor?
Ver. Şöyle bir tane topaç çıktı arkadaşlar. 3 parça. Şu şekilde.
Nereye takacağız onu?
Şey gibi, silah gibi.
Aa tamam, ver.
Şurası.
Ben yapacağım.
Yap bakalım. Bir tane de oyun hamuru. Bir tane oyun hamuru kalıbı. Bir tane de şeker çıktı içinden. Yapabildin mi?
Yapıyorum da şunu itemedim.
Ver ben takayım, sen çevir.
Tamam, itemedim. Evet, tersini.
Şöyle çocuklar, bunu buraya takıyorsunuz. Şu tırtıklı. Bunu şu tarafa takacağız Çınar. Bak dönüyor. Ay dönmüyor. Bozuk mu acaba? Yapamadık çocuklar biz bunu. Bence önce bunu mu takmamız lazım? Evet. Önce bunu takacağız. Sonra bunu takacağız. Ondan sonra çevireceğiz.
Ben çevireceğim.
Çevir. Sen çevir. Al bakalım çevir. Nasıl çevireceğini biliyorsun değil mi?
Evet, unutmadım.
Öyle ters tuttun ama yere doğru tutman lazım. Evet.
Çekemedim.
Bozuk çıktı oyuncak. <laughs> Ver bakayım.
Tam çeksene ya. Ben çekemiyorum.
Gerçekten oyuncak bozuk çıktı çocuklar. Ya da biz ters yaptık ya. Şunu bir inceleyip de gelelim.
Hı.
Evet çocuklar, ters takmışız. Şunu şöyle tutuyorsunuz ya, hani şok marketlerde satılıyor. Alırsanız şu alttan böyle sivri yerine değil buraya takıyorsunuz. Ondan sonra şu tırtıklı yeri de içe gelecek şekilde takıyorsunuz. Bak dönüyor zaten, gördün mü? Bunun amacı zaten hızlı şekilde çevirip topaçı yerde döndürmek. Al bakalım Çınar.
Şimdi değil.
Oyuncağımız hazır. Çevir bakalım. <laughs> Gücün mü gitmiş? Çınar'ın gücü bitmiş. Yapamadın mı? Ver ben yapayım.
Oh.
Yapamadın mı?
Onu öyle güçlü çektim ki sen.
Oo çocuklar. Ama dur gösterelim arkadaşlara.
Ben de hamur oyununu açayım.
Bu birazcık güç gerektiriyor. Ya da biraz oynarken yumuşar mı acaba?
Evet.
Şöyle.
Diğeri daha yumuşaktı.
Evet.
Anne,
Şöyle bir. Şöyle yere çevirin kamerayı.
dur dur ikimiz.
Dur bir dakika bırak hani. 1, 2, 3. Oo, gördünüz mü? Vay canına. Çınar'ın gücü bitmiş. Ya da oyuncak çok sert gerçekten. Birazcık zorluyor. Böyleymiş arkadaşlar oyuncağın
Hamur oyununu da açalım mı?
hamur oyununu aç. Şunun üzerine bir tane şekil yap bakalım.
Azıcık da gücüm bitmiş. Değil mi?
Hamur oyunu yumuşak. Evet, güzel.
Hamur oyunları hep yumuşaktır.
Bazıları sert oluyor.
Yok. Kuruyunca.
Koy bakalım ne şekli çıkacak.
Yetmiyor.
Biraz daha aç. Aa, oldu mu? Olmadı.
Şekle bakın.
Aç bakayım bir hamur yap. Ay konuşamadım. Kalıpla bir çıkar bakayım hangi şekil çıkacak.
Güzel bir deniz kaplumbağası.
Deniz kaplumbağası mıymış? Ver bakayım. Aa çocuklar. Karetta karetta.
Dur anne, bir şeylere eksik. Bir şeyleri.
Neyi?
Göz. Göz. Burun. Ağız.
Oğlum karettanın sırtında mı ağzı gözü? Allah aşkına Çınar'ın yaptığı karettaya bakın çocuklar ya. Böyle karetta mı olur?
Evet olur.
Karettanın ağzı gözü şu küçücük kafasında yani. Ay çok tatlı oldu. Böyleymiş arkadaşlar.
Bir tane de şekerim.
Evet, bir tane de topi top çıktı içinden. Sizler de alırsanız güzel güzel eğlenirsiniz.
Evet. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, aşağıdaki zile basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Geldi öpücük geldi. Ya tamam git git. İnsanların telefonundan fırlayacağım dışarı. Hoşça kalın çocuklar.
Hoşçakalın.